Bugün terleme ile ilgili konuşmak istiyorum. Terleme normalde fizyolojik bir olaydır. Yani vücut ısısını düşürmeye yönelik, ciltten ısıyı uzaklaştırmaya yönelik fizyolojik bir mekanizmadır. Fakat terlemenin aşırı olduğu durumlar var. Bunları patolojik kabul edebiliriz. Bir de fizyolojik olduğu durumlar var. Bunlar da normal terleme durumlarıdır. Fizyolojik durumlarda hasta stres halinde, işte anksiyete halinde ve kaygı durumlarında aşırı terleyebilir. Patolojik hallerde de mesela en çok bizim gördüğümüz soğuk terleme diye tarif ettiğimiz kalp krizi durumları vardır. Kalp krizinde hastalar soluk görünümde ve aşırı terleme durumundadır. En çok lenfoma gibi hastalıklarda da, bir takım kanser hastalıklarında da patolojik terlemeler meydana gelebilir. Hipoglisemi dediğimiz kan şekerinin düşmesi durumunda yine böyle soğuk, aşırı terleme durumu ortaya çıkar. Her türlü enfeksiyonda yine ateş yükselmesine bağlı terleme olur vücutta. O ısıyı uzaklaştırmak için aşırı bir terleme meydana gelebilir. Patolojik terlemelerin bir kısmında da intoksikasyon dediğimiz civa zehirlenmesi, işte bazı ilaç zehirlenmeleri gibi durumlarda da ortaya çıkar. Fizyolojik terleme aşırı hava sıcaklığı ve nemli havalarda da ortaya çıkabilen bir durum. Kış ayları geldiği için kış aylarında insanlar işte soğuktan korunmak için biraz fazla kıyafetler giyebilir, kalın kıyafetler giyebiliyorlar. Bunlar da terlemeye sebep oluyor. Terleme vücut ısısını düşürdüğü için daha sonra üşüme ve buna bağlı bir takım solunum yolu enfeksiyonu, akciğer enfeksiyonlarına yakalanma riskleri artıyor. Bizim önerimiz kış aylarında kat kat giyinmek. Yani hava durumuna göre sabah daha serin oluyor, öğleye doğru daha sıcak oluyor. Akşama doğru yine serinliyor. Bu nedenle işte hava sıcaklaşmaya başladığında katman katman işte ceketini çıkarma, kazağını çıkarma, içinde işte kısa kollu kalma gibi tedbirler alınırsa terlemeyi azaltarak enfeksiyonlara daha dirençli hale gelebiliriz.